Aa, baba canım çok ağrıyor. Baba coş. Baba coş coş. Baba coş yetiş. Canım çok ağrıyor baba coş.
Berat ne oldu oğlum?
Canım çok ağrıyor.
Karnın çok mu ağrıyor? Niye? Ne oldu ki?
Abur cubur yedim.
Abur cubur mu yedin?
Hmm.
Çok mu yedin?
Evet.
Benden habersiz mi yedin?
Evet.
Uzan tamam uzan, hemen ayaklarını uzat sen. Hareket etme. Ben hemen doktor beyi arıyorum, tamam mı? Bip bip bip.
Telefon mu çaldı? Aa, Berat'ın babası arıyor. Alo?
Alo Rıza Bey. Berat çok abur cubur yemiş. Karnı ağrıyor, yatakta kıvranıyor sabahtan beri, karnım ağrıyor diyor.
Çok mu abur cubur yemiş?
Evet evet çok abur cubur yemiş.
Tamam, hemen geliyorum.
Geliyor musun? Tamam Berat, sakin ol. Ben doktor Rıza Bey'i aradım. Tamam mı? O birazdan gelir, zaten bizim iki kat aşağıda oturuyor. Ha Berat sen sakin ol. Zil çaldı, ben hemen geliyorum. Aa doktor Rıza Bey geldin mi?
Merhaba merhaba.
Gel gel. Hoş geldin Rıza Bey.
Hoş buldum, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, görmeyeli bayağı yaşlanmışsın.
Evet evet, yaşlandım, saçlar da beyazladı.
Saçlar beyazlamış, bir de bonus olmuş kıvır kıvır. Çok güzel.
Evet evet, kıvır kıvır, hoşuma gidiyor.
Çok yakışmış. Do- doktor Bey içeride Berat. Doktor Rıza Bey, senin alet çantan nerede?
Yılların tecrübesi artık, kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun. El ve
Evet, artık tecrübeyi kazandım. Elle halledebiliyorum.
el ve kol göz koordinasyonuyla ne olduğunu anlıyorsun.
Evet. Anlıyorum anlıyorum.
Tamam hadi bir an önce muayene et. Çok abur cubur yemiş, çok.
Tamam. Tamam, karnına bakayım önce. Bakalım karnın mı ağrıyor senin Berat? Bakayım.
Evet.
Evet, çok abur cubur yediğinden biraz karnı ağrıyor. Dizlerine de bir bakayım gelmişken. Dizlerinde bir sıkıntı yok. Günlük sporunu yapıyor.
Evet Berat günlük çok spor yapıyor. Sabah kalkıyor, tamam mı?
Evet evet.
Akşama kadar yatana kadar hiç oturmuyor.
Anladım. Bu iyi bir şey.
Evet maşallah, iyi bir şey değil mi?
Spor yapıyor. Evet. Bir de kalbini dinleyeyim.
Evet bence kalbini dinle. Kalbi çok hızlı atıyor Berat'ın. Çünkü çok hareketli maşallah.
Ama kalbini elimle dinleyemiyorum tabii. Bunu da dinliyorum.
Tamam onunla dinlemen lazım zaten.
Evet evet. Kalbinde de sorun yok. Çok iyi atıyor. Sadece çok abur cubur yediğinden.
O ses onun kalbinden mi geldi?
Evet evet.
Maşallah çok sağlıklı o zaman değil mi?
Çok sağlıklı. Bir de ateşine bakayım. Ateşi birazcık yükselmiş.
Ateşi mi yükselmiş?
Evet.
Çok abur cubur yemiş ondan dolayı değil mi?
Evet evet, biraz hasta olmuş. İki gün dinlensin geçer.
Biz o zaman bol bol su verelim.
Bol bol su verin ve abur cubur az yesin.
Abur cubur hiç yemesin.
Hiç yemesin.
Ayda yılda bir kez yesin.
Evet evet, ayda yılda bir kez yesin, o zaman da az yesin.
Evet bak Berat, abur cubur ayda yılda bir kez yiyorsun. Az yiyorsun, tamam mı? Duydun mu doktor beyi?
Doğru.
Tamam o zaman. Sen biraz yat dinlen. Ben doktor Rıza Bey'i uğurlayayım. Doktor Rıza Bey çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Rica ederim. İstediğiniz zaman çağırabilirsiniz. Zaten iki kat aşağıda oturuyorum.
Kendine çok iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın. Hadi Berat, Allah'a emanet ol. Ben evime gidiyorum. Sen de az abur cubur ye. Kendine iyi bak. İki gün dinlenmeyi unutma. Hadi görüşürüz.
Doktor Bey hoşça kal. Sen de Allah'a emanet ol.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hayırlı işler dilerim sana.
Bir daha rahatsızlığınız olursa beni arayabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Rica ederim.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.